Kütahya'da UNESCO öncülüğünde ilk o buluşma yapılacak. Kütahya'daki ilk o buluşma ne? Niçin yapılacak? Kütahya'da unesco öncülüğünde ilk o buluşmaya kimler katılacak, kimler? Bir bilseniz. Haberi tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Almanya'da yaşayan Kütahyalı iş adamı Ali Aker'in destekleriyle iki bin yirmi bir yılının unesco tarafından Hacı Bektaşi Veli Yılı ilan edilmesi dolayısıyla Alevi Bektaşi inanç önderleri Kütahya'ya gelecek. Temmuz'un son haftasında Dumlupınar Serkisaray Köyü'nde Avrasya Erenler Buluşması yapılacak. Avrupa Kütahyalılar Federasyonu Başkan Yardımcısı Ali Aker, Kütahya Hacı Bektaşi Veli Dernek Başkanı Niyazi Togan ve Kemal Kayıhan basın toplantısı düzenleyerek Hünkar Hacı Bektaşi Veli'yi anma Allıören Köyü Cemevi açılışı ve Serkisaray Köyü Hurma Dede Türbesi açılışı buluşması etkinliğini anlattı. Ali Aker, iki bin yirmi bir yılının unesco tarafından Hacı Bektaşi Veli Yılı ilan edilmesi dolayısıyla etkinliğin gerçekleştirileceğini açıkladı. Ali Aker, Alevi Bektaşi düşünce sisteminin Anadolu coğrafyasındaki yegane önderi olup pir, serçeşme ve hünkâr sıfatlarıyla anılan Hacı Bektaş Veli, Anadolu toprağında millet olarak varlığımızın en önemli tarihi mimarlığının başında gelmektedir. Alevi Bektaşi düşüncesi on üçüncü yüzyılda Hacı Bektaş Veli'nin Horasan'dan Hoca Ahmet Yesevi dergahından Anadolu'ya "Bektaş seni Urum'a saldık, git ve orayı irşad et ve iskan eyle" telkiniyle gönderilmesi üzerine Anadolu'da temellenmeye başlamıştır. Hacı Bektaş Veli bu stratejik ve tarihsel misyonla binlerce kilometrelik yolu aşıp önce Meşhed, Bağdat, Basra, Mekke, Medine, Kudüs, Şam ve Halep'e gitmiş ve ardından on iki yıllık bir yolculuğun sonrasında Anadolu'ya gelmiştir. Hacı Bektaş Veli Anadolu'da önce Tunceli bölgesine yerleşmiş ve bir süre orada kalmış. Erzincan, Sivas ve Kayseri'de kısa süreli konaklamaların ardından bugün adıyla anılan ilçedeki o tarihte Suluca Karahöyük adlı bir köy dergahını kurarak Alevi Bektaşi düşünç inanç sistemini Anadolu'ya yaymıştır dedi. Ali Eker ayrıca şunları söyledi.
Bir zaman e, devletimize karşı gelmedik. Çünkü bu devletin kurucuları biziz. O yüzden biz de ayrıcalık veyahut da ayrılık istemiyoruz. Yani bizi insanların horlamasını istemiyoruz. Yani biz bu vatanın evlatlarıyız, sahipleriyiz, bu toprakların sahipleriyiz. Dumlupınar'ımıza gerçekten e, sahip çıkmıyorlar. E, Kanlıköprü mevkinde e, geçen sene otuz Ağustos'ta e, yapmış olduğumuz Zafer e, Bayramı kutlaması e, vesilesiyle ziyarette bulunduk. Yolumuz yok. Grader gönderdim. <laughs> Dedim en azından arabalar gidebilecek imkanla yol olsun ama tabii toprak yol olduğu için e, toz moz, yani ona rağmen gittik. E, Kaymakam Bey'e de ilettim, Vali Bey'e de ilettim. E, oraya bir şehitlik e, kurmak istiyoruz yani. Tek her şeyi devletten istemiyoruz. Dedim biz de destek oluruz yani. Yeter ki ruhsatları, izinleri verin. Oraya sembolik olsa bile e, binlerce şehidimiz var Kanlıköprü'de.
E, bir şehitlik yapalım. O da zaten benim köyümün e, merasiminde oldu. Arnavutluk'tan, Kosova'dan, Makedonya'dan, Yunanistan'dan ve Bulgaristan'dan. Bu gelecek olan Bektaşi babaları tanınmış insanlar. Belirli çevremizden dolayı biz de tanıyoruz yakından. Yani bu etkinlik e, uluslararası olacak. Aynı zamanda Hacı Bektaş e, Dergahı Vakfı Başkanı Timur Can Ulusoy Beyefendi de bize destek oluyor. O yüzden uluslararası olacak. E, ne olmuş olacak? Dumlupınar'da e, konaklama sistemi artı bütün Türkiye genelinde okullarımızda öyle bir e, organizasyon yapma imkanımız olursa e, belirli turizm acentalarıyla da anlaşacağız. Kar amaçlı değil. Yani orada kalınacak olan e, konaklama da kar amaçlı olmayacak. Dedim olmazsa inşaatı yapar size <laughs> bağışlarız. Dedi olmaz, o zaman komünist rejim olur gibisine. Yani çünkü e, devlet işletemez. Veyahut da bir vakıf kurmak gerekiyor. E, yani yapmayı planlıyoruz ve en yakın zamanda yapacağız. İnsanlarımızı davet etmek istiyoruz. O gün e, umudumuz e, bu e, korona belasından kurtuluruz da birkaç bin kişinin katılımıyla e, e, etkinliğimizi e, kutlarız.
Evet.
Kültürümüze bir şekilde sahip çıkmış oluruz.
Evet.